Merhabalar, nasılsınız canlarım, güzellerim, yakışıklılarım? Uzun bir zamandan sonra tekrar e, merhaba. E, bayağıdır <laughs> video yapmıyorum, biraz e, e, yani video yüklemiyorum, farkındayım. Açıkçası e, uğraşmam gereken başka işler de var. Onun için biraz pek zaman ayıramıyorum ama bundan sonra yine eskisi gibi kaldığımız yerden rutin bir şekilde videolarımıza devam etmek istiyorum. E, tabii ki sizin de desteklerinizle arkadaşlar. E, ne yapıyoruz? Tabii ki e, abone oluyoruz. E, beğenilerimizi, yorumlarımızı esirgemiyoruz. Sizler bana destek oldukça ben de daha çok e, sizin için videolar yapacağım. Ayrıca Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. TikTok hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Keza buradan da öyle ne yapıyoruz? Alma verme dengesini koruyoruz arkadaşlar. Evet, e, ne yapıyoruz? Bugünkü videomuz, baktım bayağıdır yapmıyorum. Eril dişil açılımı yapacağım. E, ruh eşi yolculuğunda olan eril dişil e, açılımını yapacağım. Genel olarak eril dişil de olur ama ruh eşi yolculuğuna çıkan eril dişilleri de kapsayacak videomuz. E, bu melek kartlarımız ve konuşturma kartlarımızı kenara koyuyorum. Onları en sonda açacağım. E, dişiller e, desteği de kenara koyuyorum. Tabii ne yapıyorum? Erillerle başlayacağım. Lafı fazla uzatmadan. Evet, istediğiniz bir konu, istediğiniz bir e, açılım mevzusu varsa yorum olarak yazarsınız. E, her pazar günleri Instagram'dan akşam yirmi iki sıfır sıfırda soru cevap etkinliği yapıyorum. Tabii ki YouTube'dan da yapmayı düşünüyorum. E, ama e, yani belli bir e, emeğimin karşılığını aldıktan sonra YouTube'dan da soru cevap etkinliği yapmak istiyorum. Keza TikTok'tan da öyle. Yani her yerden desteğinizi istiyorum canlarım, güzellerim, yakışıklılarım. <laughs> Evet, ne yapıyoruz şimdi? Genel olarak eriller için, hani e, niyet ettiğiniz eril için, ruh eşi yolculuğuna çıktığınız eril, artık her neyse işte hayatınızdaki eril için niyet ediyorum ve kartlarımı karıştırıyorum. Tabii ki öncelikle iskambil kartı açacağım. Üstüne de tarot, melek ve konuşturma kartı açacağım. Evet.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bu arada sol elle kesilir kartlar, sol elle yapılır. E, mecburi bir durum olmadıkça sağa geçilmez. Çünkü e, kural budur. Ama ben e, ben biraz zaten <laughs> kurallara pek uymayan biriyim. Yani benim ben sağdan yapıyorum arkadaşlar. Öyle de devam edeceğim. Yani e, bunu da buradan söyleyeyim. Solla da yaparım ama ben sağ elle yapınca daha e, daha iyi adapte oluyorum. Evet. Kartlarımı açayım ki daha net ve güzel göreyim. Evet arkadaşlarım, canlarım. Şimdi eril. Şimdi erilden başlıyoruz. Evet, yani bu eril şu anda niyet ettiğiniz kişi. Siz yani şurası biliyorsunuz geçmiş, şimdiki zaman ve yakın gelecek olarak. Şimdi arkadaşlar e, bu eril sizin hani eski, yani yakın geçmiş, o kadar da eski demeyeyim. Yani birbirinizin hayatında olduğunuz kişi. Evet, e, yani birbirinizle e, birbirinizin hayatında olmuşsunuz. Ve bu eril nedense e, biraz sanki e, iş konularına, iş e, hayatına daha çok yönelmiş. Çünkü bir beklediği para e, veya işle alakalı bir başarı durumu varmış ve bunu da elde etmiş açıkçası. Çok sevindim erilin adına. E, istediği başarıyı elde etmiş. Böyle bir bolluk bereketli bir döneme girmiş eril. Aslında var ya, e, siz onun hayatına girdikten sonra, yani siz dediğim hani dişiller, şimdi burada bir ayrım yapmayayım. Eril ve dişil eşit olarak açılım yapıyorum. Yani erilin hayatına dişili girdikten sonra eril bir bolluk berekete girmiş. Erilin işleri açılmış. Erilin e, beklediği bir para var, onu almış. E, evrak işleri varsa onları halletmiş. Yani erile bir şans getirmişsiniz. E, ve bir aşk var, gerçek bir aşk var ortada. Yani e, sürekli de zaten bu konuları konuşmuşsunuz e, aşk hayatınızla ilgili. Şu anki zamana bakıyorum arkadaşlar. Sanki e, aranıza bir Bir takım sıkıntılar girmiş. Ama bu sıkıntılar e, şükür, şükür ki böyle hal, e, hallolmuş, geçmiş. Gerçekten öyle bir sıkıntı görmüyorum. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim. E, Eril'in e, hayatına e, şöyle söyleyeyim. Hani üçüncü bir durum, kişi olabilir, iş olabilir, ailesi olabilir, arkadaşları olabilir, fark etmez. Herhangi bir durum varsa e, Eril'in hayatına giren veya girmek isteyen eril onu geri püskürtmüş yani. Şöyle söyleyebilir. Ay bu açılımdaki eril böyle gözüme <laughs> girmeye başladı, helal olsun. Evet. E, tamam sizin de aranıza belli bir zaman soğukluk girmiş ama sonradan tekrar hallolmuş bu soğukluk. Çünkü neden? E, bu ayrılık ikinize de iyi gelmemiş. Eril de çok etkilenmiş bu ayrılıktan. E, onun için de aranız düzelmiş. Yani bir ufak bir, e, hatta ufak demeyeyim ya, bir tsunami gibi bir şey atlatmışsınız yani. E, ama atlatmışsınız şükür. Önemli olan da bu zaten, bunu atlatmak. E, çünkü neden atlatmışsınız? E, gerçek bir aşk var burada. Gerçek bir aşk var. Araya giren şu üçüncü durumlar artık bir çıkın yani, bir gidin ya, bir rahat bırakın şu ilişkide olan kişileri. Dislike'ı da basabilirsiniz bu arada araya giren üçüncü kişiler. Farkındayım çünkü işine gelmeyenler hemen bir dislike basıyor. Umurumda değil, ne görüyorsam onu söylüyorum. Her zaman da geri püskürtüleceksiniz, böyle araya giren kişilere duyurulur buradan. Çünkü o kadar kötü ki kalbiniz, o kötülüklerinizle boğulacaksınız zaten. Yani arkadaşlar siz iyi olmaya devam edin. Gerçekten burada bakın şey edebiyatı yapmıyorum yani. Gerçek olan da bu. Ee, ne kadar doğru olursanız, ne kadar iyi olar, olursunuz, e, olursanız, <laughs> konuşamadım. İyi niyetinizi suistimal etmek isteyen olur, kullanmak isteyen olur, bunu yanlış anlayan olur. İyiliğinizi kullanıp kendi şeytanlığıyla ön plana çıkan insanlar, katakulle yapan, dalavere yapan, bin türlü tilkilik yapan olur. Ama, ama sonuç itibariyle kişi her ne kadar maskelense de illaki kendi yüzünü, kendi rengini çıkartır arkadaşlar ortaya. Çıkarttığı anda da kimin ne olduğu gözükür. Yani sizi kötü gösterebilir e, hayatınızdaki kişiye veya aranızı bozmaya çalışabilir ama sonuç yine taşlar belli bir zaman sonra yerine oturur ve herkes haddini bilecek ya. Böyle kolay değil yani insanların ilişkilerinin arasına girmek, arayı bozmak, yani bu kadar kolay olmamalı. Zaten kendinize karma yaratırsınız, kendinize sıkıntı yaratırsınız. Çünkü her zaman ne diyoruz? İlahi adalet. Böyle tıkır tıkır işliyor. Neyse konumuza gelelim arkadaşlar. Çok uzatmayacağım. Yakın gelecekte de Yine aşk, aşk, <laughs> aşk erilden. E, yalnız şöyle söyleyeyim. Eril dişilinin gerçek aşkının farkında ve bu erilin çok hoşuna gidiyor. Yani e, eril aslında çok mutlu. E, çok mutlu ve e, eril bir e, hamlede bulunacak. Yani bu hamlede, yani şu anda hissettiğim kadarıyla güzel bir adım atacak dişile. Yani ciddi bir teklif olabilir arkadaşlar. E, veya e, bilmiyorum ya, böyle dişilinin hani e, ruhunu okşayacak bir eylemde bulunacak e, eril. Çünkü eril artık hayatında istiyor dişiline. E, yani bütün engellere rağmen ki bu yaşanan, dediğim gibi bu sıkıntı, üçüncü kişiyle alakalı, üçüncü durumla alakalı yaşanan sıkıntı, her neyse yaşadığınız bu erilde çok büyük bir farkındalık yaratmış. Eril e, sizin gerçekten de o yani o kişilerden e, çok farklı olduğunuzu, onu gerçekten sevdiğinizi ve bu aşkın, bu sevginin ona iyi geldiğinin farkında ve eril bir adım atacak. Yani eril artık kendi hayatıyla ilgili de bir karar verecek ve dişiline e, çok güzel bir jestte bulunacak, bir eylemde bulunacak, bir konuşma yapabilirsiniz hani hayatınızla ilgili ve çok yakında da görüşmeniz var, görüşeceksiniz. Ay aldım, kabul ettim, çok güzel. Ee, bakalım ya, açılım böyle olunca ben çok mutlu oluyorum, çok hoşuma gidiyor. Peki bakalım Eril'in dişiliğiyle ilgili düşünceleri nedir? Tabii ben kartları ters tutmuşum arkadaşlar. Bunları düz olarak yorumlayacağım. Çünkü genel olarak desteği ters tutmuşum. Şimdi ee, arkadaşlar düşüncesi erilin, hani zihni, yani her şey yolunda giderken bir anda size karşı bir haksızlık yaptığının, bir e, adaletsiz bir savaşa girilmiş. Yani nasıl söylesem ki bu kart beni her zaman böyle bir ürküt, ürkütür. Her şey çok güzelken e, arkadaşlık, dostluk, ilişki, e, yani anlaşma çok güzel giderken bir anda bir e, ayrılık yaşanılmış ve Bu savaşta aslında her iki tarafta yara almış. Kim zafer kazanmış, kim mağlup olmuş belli bile değil. Haksızlığa uğrat, uğramış. Yani size bir haksızlık yaptığının farkında e, ama yani pişman ya, yani neden böyle bir şey oldu diye. Yani bu savaştan kimse e, zaferle çıkmadı ki birbirimize yani zarar verdik düşüncesinde. Peki Eril'in duyguları nedir? Ay, Eril'in duyguları nedir? Dişiline. Hmm. Şimdi Eril'in bir kere duyguları var zaten. Bir yıkım yaşandı duygularında belki. Hani bu da dediğim gibi bu yaşanan bir kaos. Bakın burada çıktı zaten. E, o yaşanan şey biraz duygularında yıkım yaptı ama yıkılan kuleyi her zaman felaket olarak ben almam. Yara aldınız. Bakın düştünüz, yara aldınız ama daha güçlü olarak ayağa kalktınız ve sorunlar, e, soğukluk girdi araya, bir şeyler oldu ama hallolundu. Yani eril e, sorunun üstüne gidip halletti aslında, yani duygu anlamında diyorum arkadaşlar. Peki eylemine bakacağım. Ya <laughs> İmparator ve imparatoriçe yani var ya, e, eylem ne olacak arkadaşlar? Eylem tabii ki de e, birbirinizle o kadar güzel uyumlanıyorsunuz ki aslında. Biriniz imparator, biriniz imparatoriçesiniz. E, eril sizin hayatınızın imparatoru, siz onun hayatının imparatoriçesisiniz. Tamam, biraz e, şey bir zor bir insan. Hani ego yapabilir, hani benim dediğim olacak ama siz de öylesiniz yani. Ama tabii siz yine de biraz e, hani dişil olduğunuz için hani anaçlığınız sizin bir adım geri attırabilir.
Ama bir tamamlanma, bir araya gelip bir eylem, eğlenme, yani e, güzel e, gelişmeler çok güzel, yani eylemler çok güzel olacak ve o kadar birbirinizle çok iyi uyumlanıp çok iyi eğleniyorsunuz, güzel zaman geçiriyorsunuz ki bir araya geldiğinizde o imparator ve imparatoriçe e, dışarıda <laughs> öyleler ama birbirinin yanına gelince böyle kalpler havada uçuşuyor arkadaşlar. Ya çok güzel çıktı kartlar. E, konuşturma yapacağım. Bakalım eril ne diyor dişiline? Eril dişiline ne diyor? Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek diyor. E, gördünüz arkadaşlar. Yani erilin tek dileği sizsiniz zaten. Eril diyor ki artık e, yani dünyaya tekrar gelsem yine de dilek hakkımı senden yana kullanırdım. Bu her zaman da böyle olacak diyor. Ya burada çok güzel bir eril var ya. Eril'e bir de melek kartı çekeceğim. Bakalım melekler Eril'e ne diyor? İki tane geldi. Şimdi hmm, yolculuk var diyor bir tanesinde. Eril herhalde e, sizi görmek için mi gelecek? Çünkü eyleminde de bir tamamlanma var burada. Herhalde gelecek eril ve davranışlarınızla sevginizi gösterin diyor. Ya bu kadar olur. Evet eril biraz şu imparator enerjiden çık. E artık biraz sevgini göster diyor. Davranışlarında dişiline sevgini, şefkatini artık göster diyor meleklerimiz. Aldım, kabul ettim. Öyle de oldu şükür diyorum. Evet artık erilin kartlarını kenara çekiyorum ve ne yapıyorum? Benim sevgili güzel dişillerime geçiyorum. Evet bakalım dişil ne diyor? Ne diyor derken ay. Yani dişillerdeki genel durum ne? Kusura bakmayın böyle konuşamadım ben bugün, ne oldu bana böyle? Evet bakalım. Aa, kartlar da durmuyor. Dişil çok konuşmak istiyor o yüzden. Susmuyor dişil. Evet. Dişil için bakıyoruz şimdi.
Hmm. Ay, dişil de neden böyle? Bilemedim şimdi. Şimdi arkadaşlar, dişilde biraz kartlar e, bir tuhaf çıktı. Şimdi bunun sebebi, yakın geçmişte dişil birisi tarafından e, bu hmm, şu karta bakarak söylüyorum. Erilin hayatındaki bir dişil tarafından çok üzülmüş. Yani resmen bu kişinin onun hayatındaki erile karşı yani bir eylemini, duygularını, bir şeylerini görmüş ve e, dişil çok üzülmüş ya. Hatta bu konuyla ilgili erille konuşmuş ve kavga çıkmış. O kavga bu kavga, işte erilde çıkan kavga. Dediğim gibi üçüncü bir kişi durumu çıkmış burada arkadaşlar. Ve e, şimdi malum oldu. Bu bir kişi. Üçüncü, hani demin dedim ya, işte olabilir, e, aile falan da olabilir. Bu bir kadın. Açık açık yani kartlar gösteriyor. Dişilin yalnız en güzel şey, dişil maddi yönden, iş yönünden artık yükselişe geçmiş. Dişilin e, maddiyat e, yönü ve evrak konuları, bir iş konusu, e, eğitim tarzı, mahkeme de olabilir. E, bir durumu varsa dişilin lehine olacak, çok güzel gelişmeler olacak bu konuda. E, şimdiki zamana bakıyorum. Evet, erilin hayatındaki diğer kişiler, kadın işte bunlar aslında dişili çok üzüyor. Yani dişil yani bunun farkında ve çok üzülüyor. Artık dişil diyor ki ben bu konuyla ilgili artık ne konuşsam da boş, yani anlamıyor beni diyor. Çünkü resmen bakın bu erilin hayatı, bu da başka bir dişi onun hayatında. Yani bakın bu onun e, ben e, şu anda eril ona karşı bir şey hissediyor demiyorum. Sadece, sadece Yani eril farkında bile olamayabilir ama bu kişi zarar veriyor bu ilişkiye. Yani dişil çok üzgün ve yaptığı çabaların boşa gittiğini görüyor. Yani bir türlü eril beni anlamıyor bu konuda diye bir serzenişte bulunuyor. Ki şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu kişi gerçekten de hayırlı bir kişi değil. Şu erilin hayatında olan dişili üzen kişi gerçekten de iyi değil, yani niyeti iyi değil. E, yaptığı davranışların, yaptığı hareketlerin e, amacı zaten kötülük, bir çekememezlik, çekemiyor, bir e, haset, bir e, ruh var burada, haset bir kadın var burada. Yani e, bu konuda dişil gerçekten çok üzgün, haksız da değil. Dişilin sezgileri çok güçlü, haksız da değil. Eril bunun farkında olmayabilir ama bu kadının niyeti kötü, iyi değil arkadaşlar. Evet. Sarışın bir kadın olabilir. Yaşı daha az olabilir sizden sevgili dişiller e, izleyen. Şimdi yakın e, gelecek için bakıyorum. Evet, bir e, görüşme olacak e, erilinizle. Bir görüşmeniz olacak. Bu görüşmede bakın şurada zaten iki kart attı. Bu görüşmede artık eteğinizdeki bütün taşları dökeceksiniz dişiller. Gerekirse ayrılık olsun diyeceksiniz. Ne olursa, gözyaşı bile olsa, ne olursa olsun ama bu konuyu halledeceğim artık diyorsunuz. Şu üçüncü durum her neyse bunu halledeceksiniz. E, üzüleceksiniz bu konuda ama sonuç itibariyle tekrar yine birbirinize e, sarılacaksınız. Yani bir e, gözyaşı, e, kozları paylaşma, birbirine her şeyi söyleme, e, yani içinizdeki sizi rahatsız eden her ne varsa hepsini kusacaksınız ama eril bu sefer size meleklerin de orada dediği gibi şefkatle yanaşacak ve tekrar birbirinize tutunacaksınız. Sizin birbirinizden başka hiç kimseniz yok. Ruh eşi yolculuğu diye niyet ettim zaten. Siz birbirinizin ruh eşisiniz. Yani araya kimlerinse girmesine izin vermeyin arkadaşlar. Yapmayın, yapmayın. Eriller özellikle siz ya, yapmayın şunu. Üzüyorsunuz hayatınızdaki dişili ya. Ondan çok mu önemli? Peki bakalım. Dişilin erille ilgili düşüncesi nedir?
Hı. Şimdi dişil e, erille, erile gerçekten artık evleneceği, onunla birlikte hayat kuracağı bir e, kişi olarak görüyor. E, mahkeme durumu varsa dişilin hayatında onu halledip tek, yani bu erille ciddi bir yolda ilerlemek için eylemlerde bulunan, bulunmayı düşünen, artık hiçbir şeyi böyle ciddiyete almayıp artık ya yeter artık diyen bir dişil var. Yani ben artık hayatımdaki karmalarım falan her neyse hepsini bitirip sağlam bir şekilde geleneklerime, göreneklerime uygun bir şekilde e, erilimle devam etmek istiyorum düşüncesinde olan bir dişil var. Peki bakalım duygularına. Şimdi dişilin duyguları zaten dişil mutlu, dişil erilini çok seviyor. Eriliyle mutlu olmayı istiyor zaten. Ya bunun için artık e, dişil şey istiyor ya, artık böyle elle tutulur, gözle görülür bir adım bekliyor. Artık bu kadar emek verdim, bu kadar üzüldüm ve bu emeklerimin karşılığını almak istiyorum diyor dişilimiz. Peki bakalım e, dişilin eylemi ne olacak erile? Dişilin eylemi ne olacak erile? Ay inanmıyorum, yine dünya kartı. Hmm, şimdi dişilin eylemi. Dişil doğru hamle yapmak için, artık e, eriliyle tamamlanmak için doğru bir zamanı bekliyor. Dişilin eylem yapma planı var. Aklında iki tane e, planı var ve bunu yapmak için doğru zamanı bekliyor ve biraz onun için sürece yaymış. Bekliyor. Şu anda dişil bekliyor. Tamamlanmamız için benim doğru zamanda doğru hamleyi yapıp e, erilimle tamamlanacağım diyor dişil. Peki bakalım dişil eriline ne diyor? Wow. Seni çok arzuluyorum diyor. Hmm, erilini çok arzulayan, erilini çok e, özleyen bir <laughs> dişil var burada. Evet. Peki bakalım meleklerimiz dişile ne diyor?
Değişim söz konusu. Hiçbir şeyi zorlamayın. Kendinizi değişikliğe hazırlayın. Aa, ben demin ne dedim burada? Dişil bitirmesi gereken mahkeme durumu. Bakın burada dişilin hmm, şöyle hissediyorum. Dişilin belki bir karması var. Onu bitirmek için hani bir mahkeme yoluna da bir mahkeme sürecindeyse de dişil artık onu e, halledecek ve değişim söz konusu. Hiçbir şeyi zorlamayın, kendinizi değişikliğe hazırlayın diyor. Dişilin hayatında çok güzel değişiklikler olacak. Sadece e, akışa bıraksın. Zaten sistem kendisi o döngüyü bir şekilde yapacak. Zaten burada da ne dedim? E, dişil doğru zamanı bekliyor hamle yapmak için. İki tane e, düşüncesi var ve bunun için de biraz zamana ihtiyacı var. Zamana yaymış. Meleklerimiz de zaten o değişimin olacağını söylüyor dişilimize. Evet arkadaşlar, evet canlarım, bu açılımda böyleydi. Çok güzel bir açılım oldu. Ben çok sevdim bu açılımı. Çünkü neden? Ben bu açılımdan şeyi öğrendim. Yani şeyi gördüm. E, her ne kadar e, araya giren, her ne kadar ilişkileri bozmaya çalışan, kötü kalpli e, şahıslar varsa da sonuç itibariyle gene e, bir e, yine de aşkın ve sevginin kazandığı bir açılım oldu bu. O yüzden çok hoşuma gitti ve özellikle de erilin bunun farkında olması benim ekstra hoşuma gitti arkadaşlar. Eminim sizin de gitmiştir. Bu kadar e, bugünkü açılım. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla, sevgiyle, mutlulukla, huzurla kalın. Bay bay.